Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Takvimlerimiz yedi Mayıs Perşembe'yi. Saatler on dokuzu gösteriyor. Habertürk ana haber başlıyor. Birazdan, yani birkaç gündür böyle on dokuz civarı o sevimsiz tablomuz geliyor. Ee, umarız daha az vatandaşımızın, daha az canımızın e, kayıp verildiği. Çünkü birkaç gündür vaka sayıları artınca doğrusunu isterseniz e, tedirgin oluyoruz. Birazdan bu rakamlar açıklandıktan sonra İstinye Üniversitesi Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Celalettin Kocatürk'le de konuşacağız. Nedir bu artışlar? Umarız bugün artış yoktur. Bugün bir uzmanıyla konuştuğumda o birkaç hafta önceki sokağa, ilk sokağa çıkma yasağı gününde yaşanan arbedeye bağlıyor. Böyle mi? Ee, bir acayip muammanın içerisindeyiz. Şimdi bir taraftan da normalleşiyoruz. Normalleşmeye çalışıyoruz. Birazdan haberlerini vereceğim. Almanya'da, Hollanda'da normalleşme bize göre biraz daha hızlı ilerleyecek, öyle gözüküyor. Bizdeki normalleşme sürecinde e, şimdi vereceğim habere göre yaşarsak, böyle devam edersek, yokmuş gibi, korona, kovid on dokuz hiç bulaşmamış gibi, e, bir ay, neredeyse iki ay boyunca hiç evden çıkmamış gibi hareket edersek, yaşarsak da bu normalleşme tekrar bir anormalleşmeyi doğuracak gibi. Şimdi gidelim, Eminönü'ne gidelim, Zeytinburnu'na gidelim, Şirinevler'e gidelim, Bakırköy meydanlarına gidelim, pazara gidelim, sokağa gidelim. Yani birkaç gün önce Sayın Cumhurbaşkanı normalleşme e, açıklaması, işte on bir Mayıs'ta A V M'lerin, berberlerin, kuaförlerin açılacağı olması sanki sokağa aa biz bu işi bitirdik e, gibi yansımış gibi gözüküyor. Beraber izleyelim.
Meydanlar ve sokaklar insanla doldu. Pazardaki kalabalık korkuttu. Yasak ve uyarılar yine hiçe sayıldı. Önlemler kontrollü olarak esnetilmeye başlandı. Normalleşme planıyla beraber evde kal çağrıları sürerken İstanbullular adeta sokaklara akın etti. Bu görüntüler Eminönü'nden. Salgının ilk günlerinde sessizliğe gömülen Eminönü Meydanı eski günlerine dönmeye başladı. Alışverişe çıkanlar sosyal mesafeyi hiçe saydı.
Bir hareketlilik var herhalde diğer günlere nazaran.
Ufaktan var ama daha da iyi olur inşallah. Rahatlama oldu.
O sebeple mi yoğunluk artmaya başladı?
Tabii, tabii. Tabii.
Bir korku yaşamıyorlar herhalde.
Yok, yok.
Gün boyu trafik sıkışıklığı yaşanırken otoparklar araçlarla doldu. Arabalı vapur seferlerinde dahi araç kuyrukları oluştu.
Kontrollü sosyal hayat uyarılarına rağmen sahil ve meydanlar insanla doldu. Başta Şirinevler Meydanı olmak üzere Bakırköy Meydanı ve sahil hattı en kalabalık günlerinden birini yaşadı. Yasağa rağmen Zeytinburnu sahilinde gezenler, hatta spor yapanlar vardı. Pazarlarda da yoğunluk vardı. Beylikdüzü'ndeki halk pazarında sosyal mesafeye uyulmadı. Elle seçme yasağı hiçe sayılırken maskesiz dolaşanlar dikkat çekti.
Profesör Doktor Celalettin Kocatürk. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Veyis Bey.
Ee, bu, çok teşekkürler.
İyi yayınlar.
Birkaç gündeki bu vaka sayısı artışını bugün fena, yani düşük en azından, ama siz neye bağla, bağlarsınız?
Şimdi şöyle, biz sürekli bu hastalıkla ilgili yeterince çok şey bilmediğimizi ve işi çok sıkı tutmamız gerektiğini sürekli söylüyoruz. Siz de söylüyorsunuz. Deminden beridir siz de dinliyorum. Çok da güzel mesajlar verdiniz.
Teşekkür.
Ancak biz ne yazık ki sokağa çıkma kısıtlaması ile ilgili evde kaldığımız sürelerin sanki hırsını çıkartırcasına ertesi gün hemen sokağa, pazara gidiyoruz. Hava da eğer güzelse hemen kendimizi dışarıya atıyoruz ve bu tabloda görmüş olduğumuz rakamlar yedi ila on gün ara, sonrasına bu hemen yansıyor.
Evet.
Mesela e, bu e, son günlerdeki vaka artışı ile ilgili birkaç geriye doğru dönersek bir e, örnekler de vermek isterim. E, bir Mayıs'ta başlayan üç günlük kısıtlama öncesi alışverişe çıkanlar olmuştu, hatırlarsınız.
Evet.
Onun hemen e, arkasından yedi sekiz gün sonra oldu. Benzeri bir durum yine on bir Nisan gecesinden, ki on bir Nisan gecesinde hatırlarsınız sokağa çıkma kısıtlaması olmuştu.
İlk gece.
Hemen arkasında on dokuz Nisan'da yine oldukça azalmıştı vaka sayısı. Çok seviniyorduk. beş binlerden dört binlere, sonra üç binlere düşmüştü. Sonra on dokuz yirmi Nisan tarihinde yüzde yirmi beş civarında vaka artışı olmuştu. Yine yirmi üç Nisan'da dört günlük tatilden sonra yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan'a bakarsanız orada da yine bir yedi sekiz gün sonraya denk geliyor. Orada da yine artış görüyoruz. Şimdi e, buradaki e, kısıtlamanın arkasından da
Ne söylüyor bize hocam bu sizin verdiğiniz, söylediğiniz veriler?
yani şöyle işte bu şu anda bir Mayıs'taki başlayan o üç günlük kısıtlamanın hemen öncesindeki otuz Mayıs'taki e, sokağa çıkıp hemen marketlere gidip alışveriş yapma telaşı ve hemen arkasında dört Mayıs'tan sonra da o kısıtlama bittikten sonra pazartesi günü çıkışlar, yani o e, sokağa çıkmak e, öncesi ve hemen sonrasındaki günlerdeki bu artış bizi yedi ila sekiz gün sonra hemen tipik bir şekilde yansıyor. Bunu daha önce defalarca göre az önce örneklerini vererek de söyledim, yaşadık. Yani biz bugünkü çıkışlarında, dün ve bugünkü çıkışlarında e, uyulmamaya, uyulmayan kurallarında etkisini yedi ila sekiz gün sonra göreceğiz. Yani bugün ayın yedisi on dört on beşinde görürüz bunları.
E hocam biz bir taraftan da no, biz bir taraftan da normalleşiyoruz ama nasıl olacak?
Evet, şöyle olacak. Ne yazık ki bazı kararların erken olmuş olabileceğinden endişe ediyorum. Çünkü bir taraftan korkuyoruz dediğiniz gibi Bu hastalığın yayılma hızının ve tedavisinin hala olmamasının ne kadar tedirgin edici olduğunu anlatıyoruz. Çünkü yapmaya çalıştığımız tek şey sadece salgının hızını azaltmaya çalışmak, ateşini düşürmek, az sayıda insanın ilk etapta hastalanmasını sağlamaktı. E, tamam bunu iyi kötü e, başardık çok şükür ki çok büyük bir mücadele verdik. Ama şimdi biz kendi elimizle yeniden bu hastalığı hortlatacakmışız diye korkuyorum açıkçası. Tabii ilk günler gibi olmayız inşallah ama yani sonuçta biz bir taraftan normalleşmek istiyorsak bazı şeylere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela çok test yapmamız gerekiyor. Şimdi otuz bin bugünkü test. Bakalım biraz önceki şeyler, tablodan ben gene size başka rakamlar söylemeye çalışayım. Mesela dünkü sayımız gene otuz bin, ondan önce otuz üç bin, otuz beş bin, yirmi dört bin. Yani bizim bu, bu rakamlar değil. Sayın Bakan diyor ki bizim kapasitemiz elli bin. Öyleyse biz elli bine doğru gitmemiz lazım. E, tam aksine hele de sokağa çıkma kısıtlamalarının olduğu son günlerde hep yirmi binli rakamlara düşüyoruz. Bir kere bizim hedefimiz hiç kırk binin altına düşmemeli. E, kimlere yapmalıyız? Çemberi birazcık daha genişletmeliyiz. Madem ki kısıtlamaları e, gevşetiyoruz, o zaman test sayısını çok arttırmamız lazım ve de antikor testi eklememiz lazım.
Hocam pik, o hep beklediğimiz pik noktasını gördük mü?
Bunlara eğer bu e, gidişat böyle devam ediyor olsa yirmi iki yirmi üç Nisan'da bizim pikimiz oldu. Ama yani bu gidişat böyle devam ederse.
Böyle devam ederse.
Evet, yani biz tekrar artış trendine girmezsek yirmi iki yirmi üç Nisan'da biz pikimizi görmüş ol, olduk. Ama işte böyle sokağa e, tamam canım biz bu salgını bitirdik, hadi bakalım kaldığımız yerden devam edelim şeklinde demin haberlerde vermiş olduğunuz gibi o kalabalıklar park yerlerinde e, yer bulamama, trafik.
Ha evet, Mısır Çarşısı'nın oradaki kalabalık her zamanki kalabalık. Zeytinburnu Meydanı öyle yani hiç hiç uğramamış gibi.
Şimdi bakın bir kişiden tüm dünya hastalandı. Biz toplum yeterince bağışıklık kazanmadı ki tekrar bir şey olmaz diyelim. Tekrar aynı noktaya, hatta daha kötü bir noktaya da gelebiliriz. O nedenle bazı kararlara çok cesurca davrandığımızı düşünüyorum.
Onu soracaktım. Bu, bu bizim için, başka dünya ülkeleri için daha kötü bir sonucu verir mi? Bu sosyal mesafe, bütün bunlara uyulmazsa yani. Daha kötü ne olabilir? Mutasyonu vesairesi bütün verileri içinde söyleyerek sor, soruyorum.
Veyis Bey, bu çok geniş bir soru. Şöyle yapalım. Biraz parçalara ayırarak cevap vermeye çalışayım. Bir kere daha kötüsünü yaşayabilir miyiz? Bunu bilmiyoruz. Çünkü toplumda ne kadar kişinin hastalık geçirdiğinden emin değiliz. Biz şu anda yapmaya çalıştığımız test P C R testi. Bu P C R testi ile hastalık vücuda girmiş mi? Virüs vücuda girmiş mi? Onu görebiliyoruz. Hatta iyileşmiş olan kişilerde bile virüsün parçacıkları vücutta kalmış olabilir. Test pozitifleşebilir hasta iyileştiği halde. Dolayısıyla hastanın iyileştiğini ya da geçirip geçirmediğini anlayabilmemiz için antikor testlerine ihtiyacımız var. Şu anda elimizdeki antikor testleri de çok güvenilir olmadığı için onları çok pratikte kullanamadığımız için yapmıyoruz. Ama biliyoruz ki şimdi en az iki tane firmanın çok daha güvenilir, yüzde doksan dokuz oranında güvenilir testleri var. Bakanımız da zaten bunu açıkladı. Önümüzdeki haftadan itibaren onları yapmaya başlayacağız. Yani ne olacak o zaman? Türkiye'nin yüzde kaçı bu virüsle karşı karşıya kalmış, bunu bilirsek eğer Bundan sonra eğer tedbirsiz olursak senaryo ne olur? Tedbirli olursak senaryo ne olur daha kolay söyleriz. Ama şu anda kaç kişinin hastalandığını bilmiyoruz. Niye bilmiyoruz? Çünkü şu anda açıklanan rakamlar test pozitif rakamlar. Ama biz biliyoruz ki testi en iyi zamanda yapsak bile yüzde altmış yedi doğruluğu var. Yani üçte bir vakayı teste, teste, teste saptayamıyoruz. Tekrar tekrar test yapıyoruz onlara. Yanı sıra bir de bu testlerin e, e, zamanlaması vakit geçtikçe daha az hassasiyet ile sonuçlanıyor. Yani ilk zamanda yüzde altmış yedi idi, ikinci hafta yaparsanız yüzde elli dört, üçüncü hafta yaparsanız yüzde kırk beşe iniyor. Yani bizim e, ez cümle e, toplam vakamızın ne kadar olduğunu ve ne kadar kişinin tahminen bu hastalığı geçirdiğini bilmiyoruz. Bir sebepten dolayı daha. Çünkü yüzde otuzu hiçbir şikayet e, olmadan ayakta geçiriyor. Yüzde ellisi hafif bulgularla geçiriyor. Dolayısıyla biz sadece hastaneye gelen ve şikayeti olan hastaların testlerinden pozitif bulduğumuz rakamlar üzerinden konuşuyoruz.
Peki.
Yani yani e, daha, daha kötüsü olabilir mi? İnşallah olmaz ama dikkat etmemiz lazım. Benzer salgınlarda daha kötü senaryolar olmuş e, tedbirsizlik nedeniyle. O nedenle benim birkaç uyarım olacak izninizle.
Lütfen.
Bu A V M'ler zaten çok da konuştunuz evvel, az evvel. E, A V M'ler konusunda çok dikkat etmemiz lazım. Çok cesur bir karar. Yani A V M işletmecilerinin de zaten böylesi iyi bir senaryo giderken tabii tedbirlere dikkat etmek şartıyla e, oralardan bulaşın olabileceği ile ilgili bir e, sorumluluk altına girmek istemeyeceklerdir diye düşünüyorum. Ve bu kararların tekrar gözden geçirmeleri gerekir diye düşünüyorum. Ya da çok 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 iyi tedbirler alsalar bile yani çok riskli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bayramdan sonra ertelenmesi gerekirdi bana göre. Spor müsabakaları da gene aynı şekilde.
Ha, ona ne diyeceksiniz hocam?
Eğer isterseniz bu başlıkların her birini açabilirim.
Yani yirmi beş adamla kalmıyor o iş. Yani elli altmış insan e, bu statlara gelecek. yirmi beşi dip dibe.
Sadece elli beş altmış değil. Düşünün şöyle Veyis Bey, şimdi şöyle düşünün. Yani sadece kadroları düşünmeyin. Onların çalıştırıcıları, servisleri, oraya getirip götüren kişiler, mutlaka güvenlik görevlileri, federasyon görevlileri derken e, hakemler, hakem heyeti, yani gözlemciler.
Tabii, tabii. Tabii.
Yani en basit bir birinci lig, e, Süper Lig maçında beş yüz ila bin civarında kişi oluyor statta, seyircisiz oynarsa bile. Ve bu temas sporu, temas sporunun olduğu bir yerde e, mümkün değil yani hastalığın bulaşıcılığını önlemek. Bu nedenle ben onu da bir kez daha gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum. İki kişinin bile yan yana gelmesi bizi tedirgin ediyorken yani böyle bir şey bence gözden geçirmeli. Okullar mesela sekizinci ve on ikinci sınıftan az evvel bahsettiğiniz T E D'in yapmış olduğu araştırmada acaba sekiz ve on ikinci sınıflar daha bir, bir iki hafta sonra sınav olacakken derslere ne kadar derece gelecekler?
Evet.
Çok emin değilim. Bütün sınıfların açılması durumunda da okul e, servislerinin, yemeklerin, sosyal alanların nasıl yönetileceği konusu zaten soru işareti. Bir de bu arkadaşlar e, gençlerimiz, çocuklarımız uzun süreden beri zaten
Evet ya, etrafımdaki pek çok ebeveyn yani açılsa da göndermem diyor zaten yani.
Aynen öyle. Bir de uzun süreden beridir evde oldukları için arkadaşlarını o kadar çok özlediler ki ne yaparsak sarılacaklar birbirlerine. A V M'lerde de öyle. Onların sosyalleşme yeri A V M'ler. Yani e, biz o çocukları çok korumaya çalışalım derken e, mesela üniversitelerden bahsediyoruz. Hatırlayın senaryoyu. E, bu okulların, üniversitelerin tatil olduğu gün o terminallerin görüntülerini hatırlayın.
Evet.
İnanılmaz bir izdiham olmuştu.
Evet. Evet.
E şimdi hiç olmazsa şunu yapsak. Yani hepsini aynı gün açmasak, birinci sınıfları bir gün, ikinci sınıfları ertesi gün açsak da bu kalabalıklığı, yollardaki kalabalıklığı, terminallerdeki, transferlerdeki problemleri birazcık olsun azaltsak diye düşünüyorum.
Hocam şu şu teze ne dersiniz? Bu dillendirilmese de e, bunun okuması sanki böyle. E, ya kardeşim bu süreçte evet belli kayıplarımız olacak ama e, biz bu işi daha hala böyle devam ettirirsek bunun ekonomik travması e, sonucu bu işten daha kötü olacak. Dolayısıyla hani bazı ülke liderleri e, bizdeki şeyin de belki alt okuması bu olabilir. Ekonomik hayata dönmemiz lazım. Bunun travması, işsizlik, bunların ailelere yansımaları, sosyal hayata yansıması bundan daha kötü olacak. Dolayısıyla bir an önce yavaş yavaş kenardan kenardan sosyalleşmek lazım deniliyor sanki. Dolayısıyla biz bunun söylendiğini kabul edelim. Buna ne dersiniz?
Ya şimdi hem, hem evet hem hayır. Yani tabii ki Türkiye ekonomisi çok gelişmiş.
Evet. Tabii önce sağlık mı para mı gibi bir soru geliyor. Bu soruya oturuyor ama.
Eh. Evet, ekonomisi çok gelişmiş bir ülke olsaydı herhalde birazcık daha cesur kararlar alabilirdi kısıtlamalar konusunda. Ama ekonominin de bir yandan dönmesini istiyoruz tabii ki. E, ama ben bu konuda çok yorum yapmak istemem. Sonuçta bir hekimim, bir, gene, bir göğüs cerrahıyım. Yani haddimi aşmak istemiyorum ama şu görüşünüze katılıyorum. Yani eğer bu e, salgının etkisi e, ve bu hastalık seyri bu hızla devam ederse ya da istediğimiz azalmada devam etmezse ekonominin çarkları çok daha uzun süre istediğimiz gibi dönmeyecek ve etkilenmesi de çok daha uzun sürecektir.
Evet.
Bu görüşünüze şahsen katılıyorum. Yani bir, bir e, bilir kişi olarak değil de şahıs olarak katılıyorum. Yani bu nedenle birazcık daha temkinli olarak gitmek bence daha doğru olacak diye düşünüyorum. Ramazan ayını böyle geçirmek daha doğru diye düşünüyorum. Az evvel çok yerinde bir uyarı yaptınız maskeyle ilgili. Yani ben buradan sesleniyorum. Lütfen maske takılması gerekli olan yerlerde takılmaması durumunda bunun cezası olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o kişi aynı zamanda başkasının hastalığı e, hastalığı kapmasına da neden olacak.
Evet. Tabii. Tabii.
Ve bu bir taksirle bir suç olmuş oluyor yani. Yani her başlığı uzun uzun açabilirim ama herhalde kısa ve net mesajlar vermek lazım.
Buna sağlık bir, bir konuğum söylemişti, şimdi ismini hatırlayamadım.
Havalandırmalara çok dikkat etmek lazım.
Sağlık teröristi diyordu. Ya bundan sonra maske takmadan gezene sağlık teröristi muamelesi yapılmalı.
Evet, evet olabilir. Ee, yanı sıra bir de altmış beş yaş üstü için de bir şeyler söylemek istiyorum.
Yaptırımlar ağır olmalı.
Ee, onlar tabii çok sıkıldılar. Şimdi e, dışarıya çıkmalarına izin vereceğiz ama şunu da unutmayalım. Demin dediniz ya bakım evlerinde olan yaşlılarımız var. Bir de evde yaşayıp da çocuklarıyla beraber yaşayan ama tek başına da dışarıya çıkamayan, yardımla yürüyen ya da e, işte e, oğlunun kızının koluna girmesiyle bir yerden bir yere giden e, bazı e, büyüklerimiz var.
Tabii.
Herhalde onlara da biraz e, ayrıcalık tanınması ya da anlayış gösterilmesi gerekecek bu dönemde. Çünkü onlara tamam dışarıya çıkın da kendi başına çıkamıyordu ki.
Doğru.
O yüzden onların da düşünülmesi gerekli diye düşünüyorum.
Doğru. Peki hocam son...
Ee, bir de son olarak müsaadenizle bir şey söylüyorum. Son cümle.
Buyurun.
Yani çok sayıda hastamız bu arada evde bekliyorlar ee, ve tedavi olmak için bir an önce sabırsızlanıyorlar haklı olarak. Ben kendi mesleğimden örnek vereyim. Bir sürü akciğer hastası ameliyat olmak için bekliyor, e, tedirginler. Yanı sıra kronik hastaları olan çok sayıda e, kişi var. Onların da tedavileri evet aksamasın diye ilaç oran şeylerini falan uzattık ama birçoğuna da yeni tanı konmuyor. Bir, on, ayda on beş bin e, kanser tanısı konuluyor ülkemizde. İki aydan beridir otuz bin hastaya neredeyse tanı konulamadı diye düşünebiliriz. Dolayısıyla o hastaların da bir an önce tedavi alması için bayramdan en azından sonra o hastalar için öncelik e, yaratmamız ve e, gündem almamız gerekiyor bir an evvel.
Deniz, kum, güneş hevesleri için e, gayrimenkul mü, e, çadır mı, otel mi, de hiçbiri mi? Hangisini önerirsiniz?
<laughs> Şey, hepsi mesafeler e, arttırılmış, eğitim almış otellerde, sertifika verilmiş otellerde mesafeleri artmış, kapalı yerlerde yemek yenmeyen, açık yerlerde yemek yenen oteller olabilir. Ama tüm personelin eğitim almış olması şart, mesafelerin arttırılmış olması şart.
Peki.
E, de, denize girmekte bir sakınca yok ama yanı sıra eğer varsa imkanları tabii ki kendi e, tatil evlerinde ya da karavanlarında tatil yapmak herhalde zaten popüler ve tercih edilmesi gereken bir şey.
Evet. Hocam çok teşekkürler. Çok kıymetliydi önerileriniz. İstinye Üniversitesi Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Celalettin Kocatürk'tü konuğumuz. O sor, biz sorduk.